Videolarımıza, programımıza giriş yaparak başlıyoruz. Öncelikle ikonumuza tıkladık ve gelen ana ekranımıza e-posta adresimizi ve şifremizi yazdık. Giriş ikonuyla beraber dönem ve firma seçerek uygulamamızın içine girebiliriz. Bizi karşılayan ekran Vatan Muhasebe ana ekranımız. Karşımızdaki menüler cari kart, satış, cari hesap, genel gider gibi muhasebemizde ihtiyacımız olan her şey uygulamamızın içeriğinde mevcut. Biz de videolarımızda bunlar hakkında bütün detayları sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir sonraki videomuzda cari karta dair detayları göreceğiz ve bütün detayları sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.